F C Mobile'da sıfırdan bir hesabı yirmi beş gün boyunca güçlendirmeye ve en yüksek gene çıkarmaya çalışıyorum. Tabii ki de ana hesabım. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hesap gördüğünüz gibi ana hesap yüz milyona ortalama Donnarumma'yı aldık, koyduk. Gördüğünüz gibi yüz on iki geniz. Görevler kısmında Curcuna var. Geldik dördüncü gün ödülü. Ballon d'Or, üç bin cevher, yüz yedi Dybala. Torreira'nın oradaki gereksizlik. Yapıştırdık. Şöyle aldık. Sonra paketimiz de burada. Yapıştırdık hocam. altı bin cevher Mario Götze. Buraya alalım. Kaç verdi? beş yüz derece yükseltme puanı. iki yüz cevher buradan. Bayağı bir cevhere boğulduk diyebilirim. yirmi yedi bin cevherimiz var. üç bine geldik. Yapıştırdık üç bini. Güzel bir şey. Walkout. Portekiz, sağ bek, Juventus. Biliyoruz oğlum bunu artık. Jeton kısmına geldik. Günlük görevleri falan filan yapmıştım. Sonra Götze'yle Dybala'mızı verdik. yüz beş milyonumuz var. Uzatma fişinde neleri verebiliriz hocam? Thiaw'ları verelim. Jesus Rodriguez'i de verelim. Bunu da verelim. Joao Mario'yu da verelim. Hatta İbra'yı da verelim. Coman lazım. Coman'la burada şansımızı deneyeceğiz. Verdik Coman'ı. Kilitli dedi. Açtık kilidini. Yapıştırdık. Walkout. İngiltere. Sağ orta. Noni Madueke bir alt modelini aldık. Bu saatten sonra Madueke'yi böyle veririm hocam ben. Bir şey denedik olmadı, bir şey olmaz. on beş milyonluk topçu ayağı versen güzel olur. seksen dokuz Rafinha, o da iyidir. iki yüz ellilikleri deneyelim. Çok da bir şey çıkmıyor zaten bizden. yüz iki Sissoko. Bir tane daha yapıştırdık. Verdi mi bize aslında? doksan dokuz Vavro. Sonuncusu bilmiyorum. Buradan hiçbir ümidim yok. Verirsen de güzel bir şans olur. Oo, yüz altı. Güzel bir şans oldu. yedi bin var. Bunu mu açalım? Buna mı bekletelim? Yoksa iki mi üç mü, bunları mı deneyelim? Ben bunu deneyeceğim ya. Çok yakın geldi bana. Neden bilmiyorum. Harrison. Al bunu. Şimdi verdin, yapıştırdım. Gözüm kapalı. Bakmıyorum hocam. Bir açtım gözümü, hiçbir şey yok. Alalım Matus Villa'yı. Kesin on beşer milyondan aldık bir şeyler. on beş on beş aynen. Şöyle bunları verelim. otuz milyon. yüz otuz beş olduk. Şuradan üç milyonu alalım hocam. Para ihtiyacımız var. Flash bir transferimiz var. yüz derece yükseltme puanı. Şuradan da alalım. kırk puan aldık. Buradan da iki milyon. Ucu ucuna halletmeye çalışıyoruz da. Parasal anlamda belki ufaktan bir şey çıkarırız. bin beş yüze de şuradan açalım. Belki on milyonluk topçu işi gelir. on beş milyon geldi. on beş diyecektim. on söyledim ve geldi on beş. Şöyle verdik Di Natale'mizi. Ve Erling Braut Haaland'ı bir yükseltilmiş şekilde alıyoruz. Hücum attığı için öldürücü bir hamle diyeyim. Hocam zaten sol ayaklı. Santrafor dedik. Yapıştırdık. Derece yükselt diyoruz. iki yüz seksen verirsek iki yüze satabiliyoruz bunu. Fenasal bir kar. Öyle verdik. Hedef forvet. Çok iyi. Bir tane daha hatta basalım. Yanındaki zıppır Jimenez. Bu da hedef. Bu duracak. Jimenez ya atacak ya buna verecek. Bir tane daha basalım. Çok fena gaza geldim. Hedef forvetim. Yapıştırdık. Çıktık. yüz on üç olduk mu? yüz on iki geniz. Diğer mi yer var. Onlar sıkıntı. Ve hocam gördüğünüz gibi ilk on birimiz bu şekilde. Diğer günde görüşmek üzere. İlk on biri görüyorsunuz hocam. Donnarumma'ya basabiliyoruz mu? otuzumuz varmış. Çok düşüküz ya. Geldik buraya. Ben bunları aldım iki milyonları. Buradan tabii ki de Dumfries'i seçeceğim. Dümenden vallahi hiçbir alakası yok. Öyle seçesim geldi. Buradaki paketimiz var. Hiçbir şey vermiyor. Kaç tane hesapta denedim. Oha, bura on milyon verdi. Dümen takastayız. Yapıştırdık. Kol. Güzel dümenden. Gül yüzlü samba geldi. Bunları böyle verelim. yirmi iki bin cevherimiz var. Cevher konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Sanki walkout oldu. Olmadı. Endoy. yedi bin beş yüze bunu açalım mı? Açalım hocam be. Ne olacaksa olsun. İyi geldi, hissettim. yüz ondan aşağı gelmedi. Macaristan. Sol bek. Liverpool. Miloš Kerkez. yüz on Miloš Kerkez dedim, yüz ondan aşağı gelmedi. Yalnız orada Alvaro Carreras vardı. Ne yapacağız? beşe üç ayak. Güzel verdin ama yanlış mevkide verdin. Allah senin cezanı vermesin. Atıyorum isteyene, buraya gelelim. beş bin jeton yapıştırdık şöyle. Koleksiyon icabı Crouch. Sokrates geldi. Buradan da iki yüz derece yükseltme puanımızı aldık bu sayede. Buradan da kırk puan alalım. Dümenden hocam boşa gideceğine burada kullanalım. Donnarumma'yı biz aldık ama biraz zam gelmiş. Sanki inceden kar edeceğiz yine. Baba Haaland beş yüz milyon mu? yüz mü? yüz beşe falan aldık diyelim. iki yüze buradan verebiliyoruz. Uzatma fişlerine geldik. altı bin oldu bu şekilde. Herkesi buradan da verebiliriz böyle. Buradan verelim ya. Pişman olacağım gibi ama olsun. İngiltere sağ orta. Sol orta. Chelsea yüz dokuz, yüz dokuz. Güzel güzel güzel. Giddens yüz onu yüz dokuza verdik. Buradan verelim mi Giddens'ı? Verelim ya. Bir son şansımı denemek istiyorum. Denemesem de olurmuş. Olsun. Maksat şansımızı denemek hocam. yedi bin fiş olduk. Bedavayla başlayalım. Bir şey vereceğin yok zaten. Dümenden açıyoruz bunları. seksen yedi De Jong. Sınırlı deste proje yine yapacağız. Oo, sanki dur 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 fenasal bir şey geliyor. Çok fena geliyor. Arjantin. Santrafor. Atletico Madrid yüz on bir. yüz on bir Alvarez. Ya sen babasın baba. Haaland'la Alvarez'i yine aynı takıma aldık. Yıllar sonra burada iki dost bir arada diyor. Sen bir tanesin bir tane. Antrenman aktarımı. Reisim aktardık sana biz antrenmanı. Bir an yükseldi, ben yüz on üçlük ikon falan bekledim ama bu da efsanedir. Hiç diyecek lafım yok. Az önce yüz on Kerkez geldi kullanılmayan. Plasesi var. Sahte dokuz. Güzel güzel. Oynarlar. Eskiden var bir alışkanlıkları zaten. Jimenez'i direkt veriyorum hocam. iki buçuğa Sokrates'i ver. beş yüz buradan. on bini açacağız. Yüzümüzü kara çıkarma. Bize yüz dokuz yüz on arası bir oyuncu grubu verirsen Allah senin belanı vermesin. Moleiro. Hiç alasım yok topçular buradan. Geç lan direkt. Haaland'ın antrenmanı mı yok? Kafayı mı yediniz oğlum? on tane versenize şuna. Evet, gördüğünüz gibi ilk on birimiz bu şekilde. Bir günün daha sonuna geldik. Diğer günde görüşmek üzere. İlk on biri görüyorsunuz. Videolar gecikiyor baba. Pirlo'yu aldım günlük ödüllerden. Fernando Hierro'yu aldım. Ondan sonra bir transferimiz var sağ tarafa. Diğer yerleri sattık cartı curdu. iki yüz seksene Rafinha çektik. Antrenmanların Rafinha verelim. yüz on Rafinha'mızı koyacağız oraya. Zaten hayvansal bir şey Rafinha. Bir yükseltme işi. Yapıştıralım, yüz kırkımız tek var zaten. yüz on bir Rafinha. Kanat oyuncusu verelim. İçe kat eden kanat değil mi bu? Aynen. yüz on ikiyiz. Pirlo'muz var. Fernando Hierro var. Sağ beke bir takviye düşündüm de biraz da coins'imizin artması lazım. Bugün günlükleri yaptım. Ondan dolayı her gün olduğu gibi oynamaya devam ettim de walkout bile olmadık. Sağ bek geldi. Libertadores'te bunları açtım. Buradan bunu aldım. Burada yüz beş yüz on bir vardı. Videoya sakladım. Videoda açayım dedim de walkout ol be. yüz beş geldi. Burada da yüz beş yüz on bir var. Ödül dördü de yaptık baya. Yine dümenden verdi. Şöyle hatta sizlerle beraber bir deneyimleyelim. kırkı veriyorsunuz. Sağa sola dokunuyorsunuz. Kazandık mı kaybettik. Mesela kaybettik. Eğer sola dokunsaydım ödül alacaktım. Sağa dokundum diye ödülü alamadım. Ben burayı böyle anladım. Belki de yanlış anlamışımdır. Orasını bilmiyorum. on yedi bin elmasımız var. Kulüp elmasını falan filanı cardı curdu aldım. altı bin elmasa da iki paket açmıştım. Dayanamadım hocam, Ndidi. yedi bin beş yüzümüz akar buradan. Bir de C'den yapıştırdık hocam. Hollanda sol kanat. Napoli Nolang yüz sekiz. Bir tane Libertadores açalım. Belki Marcelo çekeriz buradan. Sol beki ömürlük tutma işi olmadı. Libertadores'te parçaları verelim. yüz yirmi olsun. iki yüzde yüz onluk bir topçu alacağız oradan. Şuradan mesela uzatma fişine versem daha cazip geliyor bana. Niye bilmiyorum. Libertadores'ten onlar da bir işe yaramaz. on bine verelim. seksen altı Ljungberg alalım seni reisim. Bedavayla dümenden başladık. on bine bunu yapıştıracağız. Hiç beş bin beş bin ile uğraşmayacağım. yüz dokuz yüz on geleceğini düşünüyorum. Bari sağ bek alalım öyle dümenden. iki yüz elli açalım ya. Belki buna bok attık. Bunun bir hikmeti vardır. yüz iki. Yapıştırdık ikincisini. Ver ver iyi, iyi ver iyi ver hadi. yüz dört Duric. Şöyle görüyorsunuz. Keşke satılabilir olsaydı da maalesef. Şöyle verelim bunları. Son derece yükseltme puanını alalım. Pirlo'yu basamıyoruz be. kırkımız eksik. Rafinha'ya bir on beş antrenman basma işi. Böylelikle bir günün daha sonuna geldik. Derece yükseltme puanına geldik. Aynı zamanda yayındayız. Bu videonun çekimi bir fiil yayına da denk geliyor. Öyle derece yükseltmeyi alalım. Az önce bir Skriniar çözdük yüz milyona. Onu da hemen göstereyim. Bugün felaket tellalıyız. yüz elli milyon Haaland düşmüş. yüz elli milyon Skriniar çözdük. Hanko'yu köşede sattık. altmış dokuzunu öyle aldık. yüz yirmi yedi milyonumuz var. İyiyiz hocam. Hızlı bir şekilde liglere geliyoruz. Baba liglerde alacağımızı alalım. Sonra kaçıp gideceğiz liglerden. Bir şey yok zaten. Dümenden. Walkout olmadı ama yüz sekiz Suzuki geldi diyecek. Pakete geldik de yüz on üç Alphonso Davies ne alaka sadece. Niye böyle bir şey yaptınız baba? yirmi geldi. yüz onluk bir kart bekliyorum. Bir dakika. Danimarka. Meo. Frankfurt. Kim lan bu? Can Uzun işi Højlund. Højlund diyecektim de bu onun kuzen. Bu bizim Højlund'dan değil. yedi buçuk gelsin. Yapıştır. Neyi var ya, ben etkinliğe dümenden baktım ama böyle Hollanda bir şeyler de göremedim. M O O. Bournemouth, Kluivert. yüz onda Kluivert.
Bir işe yaradı mı deseniz bence çok da yaramadı. Yükseltelim be Skriniar, biraz yükseltmemiz lazım da. Haaland'ı satma işi bu noktada ne kadar mantıklı? Bence tek santrafora geçelim. Chatten de bir tek santrafor isteği geldi. Bir şey geldi. Büyük bir bilgi geldi. Paylaşmamam lazım normalde kimseyle ama yüz elli milyon euro düşeceğine dair bir ikinci bilgi var. Bu yüz elli daha düşerse biz Haaland parasıyla gidip Kerem Ademi Mademi bir şey çekeriz buraya. Olmaz yani. Satmamız lazım bizim bunu. üç yüz doksan beş diyorum. beş milyon da hani anamın babamın ayrına. Haaland'ı sattık, üç yüz elli beş milyon küsurat. üç yüz kırk üçe alalım Van Dijk'ı. yüz otuz dörde bana vereceksen ver, vermeyeceksen defol git. Sağ beke Dumfries'i çekme işi hızlı bir şekilde bırak antrenmanını, tesisi terk et diyorum. Bak yüz on üç yaptı bizi ya. Hierro bizi yüz on üç yapabiliyor mu? Yapamıyor. Rafinha'yı yükselt diyen var. Rafinha'yı bastık hocam. Chatten bir K isteği geldi. Dümenden yüz on attı diyen var. yüz sekiz Abraham. Temi Abraham güzel köşede dursun. Yapıştırıyoruz ikinciyi. beş açacağız buradan. yüz sekiz Burkhardt güzel. yüz on Almada geldi. Bizim sol kanat. Santrafor havuzu diyen var. yüz sekiz Temi Abraham geri alıyoruz yine. Yapıştırdık. yüz dokuz Nunez var. Böylelikle bugünün sonuna geldik. Biz yayına devam edeceğiz. Yedeklerimizde baya güzel topçular çıkardık. Şimdi bu çıkardığımız topçuların ekmeğini yeme vakti. Dümenden bir paketimiz var. Bunu hemen açalım. Çevireceğini sanmıyorum. Belki on milyona topçu verir o kadar. Buradan hemen başlayalım. Dümenden ödüller veriyor diyelim. Ondan dolayı buraya geldik. Şurada üç yüzü vereceğiz. Ondan sonra diğer üç yüzde de burayı açacağız. yüz sekiz yüz on bir. Dümen takasa geldik. Footyverse ayağı bize bir şeyler gönder on beş milyona. Jonathan David, bir de Fabinho. yüz on alma da var. Bunu verip yüz sekize paket açmak çok mantıklı değil. Mateus Araujo. dokuz buçuk aldık. Ondan önce üç binlik paketimiz var. seksen beşten yüz yirmiye çıktı. Çok iyi bir şeyin gelmesi lazım. İsveç. Santrafor. yüz on bir Larsen mi yoksa daha mı yüksek mi? yüz on Larsen. Larson'muş. Lig takasına geldik. Burada üç beş bir şeyimiz varmış. Yeni fark ettim. Buradan yüz yedi yüz on üç dedik. Yine bir şey geldi. yüz kırka kadar çıktığımıza göre bir şey geldi. İngiltere. Sağ kanat. Chelsea yüz on bir mi Garnacho? yüz dokuz George. Allah Allah. Videoda tek doğru bilgi yok. Dümenle başlayalım. Ücretsiz bedavadan bir şey çıkarsa güzel diyeceğiz. seksen altı Rüdiger alır çıkarım. Bizimkilere gelmeden iki yüz ellileri de bir aradan çıkaralım. Hiç bunu da arayış yapmadık hocam. doksan bir Cruyff al çık. Güzeldir. Yapıştırdık ikincisini Diaby. Al çık, sıkıntı yok da artık yüz dört yüz on üç vermiyor tek seferde. Onu bir düşürmüşler. Vallahi vermiyor. Geldik binliğe. Buradan yapıştırıyorum. Kar etmek ümidiyle diyorum. yüz yedi Kwanza. Kendisini karşıladı. Bir şey yok. yüz yedi de bindir. Yapıştırıyoruz yine. yüz yedi Kwanza yine kendini amorti mi etti derler. Öyle dümenden bir laf var ya, onun gibi bir şey. Kâra geçir bizi. Yine kendini falan filan etti. yüz sekiz Burkhardt. Sonuncusunu yapıştırdık. Kwanza. Bu da aynı şekilde. Bugün sadece denemiş olduk. Başka hiçbir şey yapmadık. Fenasal bir kadro var. Öyle gördüğünüz gibi üç milyon. Cruyff, Rooney, Vieira bunları verelim. dört yedi de buradan. iki bin iki bin açacağız. Geçen beş açtık, hiçbir şey vermedi. Dümenden burayı deneyelim diyorum. Alçık. Tamam, yüz altısın. İkincisinden ver be. yüz altı Simon alalım. Hocam işte ortalama otuz milyon aldık. Kadroyu yaptık. Böyle oturmak gibi olmaz. Laptop hocası Değiliz sonuçta. Bir gariban tokatlayalım. Sanki gariban geldi. Benzema Ronaldo oynatıyor reisim. Dumfries, Garrincha, bak Kroos, Alvarez, Cristiano Ronaldo, bir verkaç, Lümberg, Mümberg falan filan oldu. Donnarumma be. Yapıştırdık hocam. Çok. Skriniar, Garrincha köşeden topu alır. Kroos, Alvarez, Julian Alvarez bir geriye bırakma işi yaptı. Allah için o adam ne yaptı tek başına ya? Ama dakikalar yetmiş sekiz de biz bu adamı alırdık. Denzel Dumfries. Köpek pres yapıyor bu arada. Garrincha. Köpek pres yaparsan da öyle gol yersin. Kuyut attı. iki dakikada gol atma işi yok mu? Bas bas bas. Çabuk. Bu maçı alacağız dedik. Gariban tokatlayamadık ama Quit muit ayağını aldık. Alvarez önce bir yükseltelim. Bunu biz niye yükseltmedik bu zamana kadar? Baba niye biriniz uyarmıyorsunuz? Böylelikle bir günün daha sonuna geldik. Hızlı bir şekilde başlayalım. Hemen dümen takasa geldik. Dümen takasımızı şöyle veriyoruz. Bize dümenden ver iki üç tane oyuncu. seksen dokuz Sanchez. Uzatma fişine geldik. Buradan George'u da verelim. Hatta birini eksik verelim. iki buçukluk gelirse direkt verip yaparız. Bunları aldık hemen yedi bin beş yüzlük uzatma fişimizi. Liglere geldik. on sekiz level bir lig buldum. yirminin üstü lig olmadığı için mecbur buraya geldik. Çok fazla topçumuz var diye sürekli uyarı yapıyor. yirmi verelim Kroos'a. Topçularımız azalsın. Hocam hazine evrenine geldik. iki yeri geçmiştik. üç yüzlük yer kaldı. yüz sekiz, yüz on bir. iki yüz oldu. Bir şey çıktı sanki be. Sanki bir şey geldi. Hollanda. Sağ bek. Arsenal. Vallahi bilmiyoruz. yüz on bir Timber. Ama işte bu sağ beki de kapattık bu sayede. Timber kardeşlerden en iyisi geldi şu an. Daha doğrusu en potansiyelini diyelim. Hemen sen sağ beki kapat. Timber'a bir tane yükseltme şart. Şöyle yüz on iki yaptık. yüz kırk beşe en üst baremden satıyoruz. Geldik üç binlik paketimize. Buradan bir şey gelmedi büyük ihtimal. Ben bir Chiellini bekliyordum da. Dümenden yüz sekiz bas. Bedavayla başlayalım. Burası bizim yerimiz. Burada her an her şey olabilir diyoruz. seksen dokuz Laudrup'u aldım. Geldik binliğimize. Bakalım buradan oynatacak oyuncu çıkarabilecek miyiz de kar da elde edebilecek miyiz? Ona bakalım. Yok. Aynı. Madueke kendini götürür. bin bin olur. Bir yüz dokuzda iki buçuk olur. yüz dokuzun gelmesi lazım. Yok. Üçüncüyü yapıştırdık. Baba bir şey ver buradan da elimiz boş gitmeyelim. yüz sekiz Hanko yine kendini götürdü. dörtten bir şey verirsen bence çok da güzel olur. iki bin yapıştırdık hocam. Hız kesmek yok. Buradan güzel bir şey alamadık. Gördüğünüz gibi bir günün daha sonuna geldik. Hocam ilk on biri görüyorsunuz. Antrenman bastık, videoda bastık mı hatırlamıyorum. Takasa geldik, günlük takas verdim. Dümenden baba artık bir beş milyonluk üç milyonluk topçu ver bize. Jacobo Ramon, Bergkamp var, Lundberg var, Rosicky var. Rosicky de olabilir, ben söyledim de bir şekil. Şunları da böyle verelim. Şunu da verelim. Beckham'ı da verelim. kırk üç milyon buradan cash alacağız. Ortalama altı yüz milyonumuz oldu. Diğer ligden kovdular beni, bir lige geldim. otuz level lig, üç bin cevher. Artı bir de paketimiz var. Walkout olmadık. O işi anladım ben sağdaki bildirim yerinden. Dümenden bir topçu geldi, tanımam etmem.
dokuz bin cevherimiz var. Ben topluyorum video öncesinde cevherleri. Etkinliklerde sağda solda kalan bin beş yüz cevher diye olanları ben topluyorum. Sonra demeyin bir arkadaş yazmış yorumlar, abi sen para mı yatırıyorsun gibisinden. Baba ne parasını yatıracağız. Walkoutus, İngiltere, Sol bek, Everton. Kim lan bu? yüz dokuz Grealish. Grealish'in bek kartı. Güzel, yüz dokuz olması güzel oldu. Buradan alacağımızı aldık da bir son yüzsüzlükle deneyelim hocam. Bakalım bir dümenle mi kart daha alacak mıyız? En son yüz on üç çıkardık. Geldi. Geçen videoda söyleyememiştim. Vieira. Çok uzatmadan geldik buraya. Kelime şakasını oradan bir kesin siz. Bu kadar. sekiz bin buradan alalım. Yapıştırdık hocam. Geldik baba yere hocam. Diğer yerler tırt. üç binlik paket de açıyoruz. Çok bir şey gelmiyor. seksen dokuz Schweinsteiger. Bunu alalım. Favori geldi. Son zamanların favorisi. Herkes yazıyor zaten. bin oyunun şu an en iyisi gibisinden. İlkinden yüz dokuz De Paul. Yapıştırdık hocam. Aldık. bin beş yüz karımız var. iki bin beş yüze verirsek bin açtığımız sayılır. bin beş yüz kar. yüz on Kudüs. Baba patlatıyor mu bize? Çok iyi. Bu da beş bine mi ne veriliyordu bu? beş bine mi iki bin beş yüze mi ne veriliyor? yüz dokuz David. Firesiz. üçte üç firemiz yok. Son dört, son iki tane kaldı. Bize oynatacağımız bir topçu ver. Çok iyisin, çok hoşsun. yüz dokuz Yaşari. Baba sonunda bir topçu ver, oynatalım. Şimdi biz bunları oynatamadığımızdan dolayı çok da bir işe yarayamıyor. Jetondan, parçadan öteye Otavio. En az yüz sekiz aldık buradan. Son karavana diyelim. Diğer dördü full. beş binlik var, on binlik var burada. on beş binlik var. Bu açılmaz bu arada. Fena baka basarsınız. Aldık hocam bütün her şeyi. Uzatmaya geldik. yüz onlar beş bin. yüz dokuzlar iki bin beş yüz. yüz dokuz sol bek çıkmıştı. Karşı atakta oynadım. Atlama ödülü olarak onu yüz yirmi beşe verdik. yüz on iki buçuğumuz geldi. yedi yüz yirmi bir buçuğumuz var. İki tane yüz sekize aldık bunu. Hemen aldık hocam. Emrimizi hemen emir de rica ediyoruz. İki tanesini aldık buradan. Futiverse parçasından geldik. Larsonları, Savic'leri, şunları şunları verelim. yüz parça buradan alalım. Geldik şekil değiştirenler evrenine. Gravenberch burada. Grealish ve iki tane Gabia. Bir de doksan parça. doksanda yüz seksen parça almış oluyoruz. Gravenberch bir doksan hocam. Sıkıntı iş. Güzel. Skriniar baba geçen de iyi oynadın sen ama maalesef seni oradan almak zorundayım. yüz on bir kartımız var. Hemen dümenden şunu şuraya aldık. Hemen Gravenberch'e bir on beş antrenman bastık. Fenasal oldu. iki yüzümüz gitti hocam. yüz doksan ikiye Skriniar'ı verirsek hemen şunu da şöyle aldık. altı yüz yetmiş sekiz milyonumuz yine var. O kadar uğraştım lan oğlum bak. Bundan bir şey gelmezse nerede olursanız olun basarım ofisinizi. Verdiğim adam bana geri verdim. Bu bir ayıptır. otuz parça alayım bari, bir işe yarasın. Bir de geçen yayında şey öğrendim. Bu arma lavuklar var ya, bunlar da sizin geninizi arttırıyormuş. Bugün de böyle bitirdik. Diğer güne hızlı bir şekilde zıplayalım. Yeni gündeyiz. İlk on biri hocam şöyle görüyorsunuz tepeden tırnağa. Hızlı başlayalım istiyorum. Uzatma fişi için Kudüs'ü vereceğim. David'i vereyim. Bir de Yaşar'ı vereyim. Kullanmayacağım. üç kart.
Şöyle on bin uzatma fişini aldık. Hız kesmeden Footyverse'e gelelim. Hazine evreninde bin puanımız var. seksen parçayı buradan alalım. Çok güzel bir planım var bununla alakalı. Dümenden gelelim bu pakete. Yapıştırdık hocam. yetmiş dört topçu verdik. Bize dümenden bir beş on milyonluk topçu ver diyorum. Casemiro verdi. Çok zor ya. Bizim yere geldik. Bedavayla bir başlayalım. Ondan sonra binliklerle devam edeceğiz. seksen altı Ter Stegen alalım. Şimdi normalde buradan iki tane beş bin açabiliriz bize fazladan parça vermesi için de ben burayı tercih ediyorum. beş bini burada ezip son beşli orayı yapacağız. yüz sekiz Burkhardt alalım. Kar da yok, zarar da yok. Dün çok güzel gelmişti. Madueke'yi ben alayım buradan. Yapıştırdık hocam. Bize yüz on yüz on birlik oynatabileceğimiz bir topçu ver. yüz on birlik hatta. Otavio. Alayım bari seni. Son iki tane kaldı. yüz on birlik bir topçu istiyorum baba. Bir kale olur. Orta saha olur. yüz on birlik bir topçu vermedin. Holding alalım seni reisim. Sonuncusu. Buradan bizi boş gönderecek. Ben bunu anladım. Sıkıntı işi ya. Keşke yüz dokuz R T G güzel. Bir tane kar ettik en azından. Geldik buraya beş bini bastım. yüz elli parça istiyorum. yüz parçaya da razıyım. otuz parça. Olsun. Hiç yoktan iyidir. Ödüllerimizi şöyle bir dümenden alalım. Zaten görüyorsunuz bu şekilde. Şekil değiştirenlere geldim. Yayınlarda falan koller iyi. iki sıfır iki. Fenasal boyu var dediler. Takasa bir gelelim. Bizden doksan parça istiyor. Bir de üç tane yüz dokuz Footyverse oyuncusu istiyor. Yapabilir miyiz bunu diye düşünüyorum. Bence yaparız. Savic'imiz satılmış. Buradan alalım. Buradan iki tane Højlund alalım. yüz on dört. iki yüz yirmi sekizimiz oraya gitti. Bir tane de Gabbia alalım. Højlund'lar geldi. Gabbia'lar da geldi. üç yüz kırk milyona yakın mı ne paramız gitti buraya. Acaba bunları versem mi vermesem mi? üç yüz kırka Koller alabilir miyiz? Bir ona bir bakayım. Hocam Koller'in değeri bir milyar dört yüz elli milyon. Bence doğru yoldayız be. Hem yüz on birlik bir kalecimiz de olmuş olur. Donnarumma yüz dokuz. Onun yerine güzel bir alternatif, hatta daha iyisi geldi. seksen parçamız hala duruyor. Onlara bakarız sonra. Donna sen gel kenara kardeşim. Şöyle antrenmanları bir aktaralım. Yapıştırdık. Yükseltebiliyoruz mu? Ona bir bakalım. yüz yirmi. yirmi tane eksik. yüz elli üçe bırakalım ya biz bunu. Alsınlar gitsinler. Bugün de dümenden bir kartımızı da değiştirdik. Güzel bir kaleci aldık. Diğer günde görüşmek üzere diyorum. Dümenden ilk on birdeyiz. Bir ulusun hikayesi diye abuk subuk bir etkinlik geldi. üç sorudan bir tane doğru bilebildik. Bir şey alamadık o etkinlikten. altmış parçamız var. Bunu alalım. Burayı oynadım. Buradaki görevleri yaptım. Dümen paketimize geldik. Hemen şunu alalım. Bu arada cevherleri falan hepsini topladım. Video öncesinde yaptım onları. Bunu da dümenden söyleyeyim de sonra ters düşmeyelim hocam. Ana yüz veriyor. Güzel, dümenden alınır bu da. Buradan da beş yüz cevherimizi alalım. Bu da hoştur. Pazara geldik. Burada oynaya oynaya bunlar çıktı. Karşı atak teke tek. Onları da birazdan göstereceğim. sekiz yüz doksan dört milyonumuz oldu. yüz on bir kollerimiz var. Kolleri bir basalım. yüz kırk verdik. yüz on iki yaptık. Bir tane daha verelim. yüz on üç olsun. Diğerleri de paralıya kalsın. on beş bin elmasımız var. Dümenden üç bine geldik. Açalım bunu. Zaten çok dümenden oldu. Belli oldu bu sağ köşede. Spinazzola. Libertadores'e geldik. Baba buradan bir Marcelo versen ya da bir Zico Milito versen. Olmadı bir Riquelme versen. Sanki iyi olacak. Tabii önce walkout olması lazım. Burada yedi bin beş yüzlük paketimiz var. Buradan normalde yüzümüz güler de bakalım. yirmilik mi çıktı yoksa otuz kırk mı? İngiltere.
Stoper. Ana bir dakika bir dakika bir dakika. yüz on iki King. Vallahi fenasal verdin hocam. Tereddütte kaldım acaba iyi mi değil mi diye. Adam çıkardı yüz on iki stoperi verdi baba. yüz on dört oluyoruz böyle. yüz on dörtte yap, bir tane de basarız, yüz on üç olsun. Ayakları beşe dört, bir seksen sekiz. King'e bir tane daha basalım, yüz on dört olsun reisim. Geldik buraya, Retegui'yi verdik. De Paul'u verdik. Bunları verdik. on bini buradan alalım. Yapıştırdık aldık. Normalde burada binlik kovalarız da şimdi binlik kovalamayacağız. beş binliklerden yüz elli parça çıkarmaya çalışacağız. Herkes deniyor. Biz de dümenden burada bir deneme yapalım diyorum. Yapıştırdık beş binliğimizi, yüz elli parça ver gidelim. altmış parça çok iyisin. İlkinden altmış parçayı aldık. Bir tane daha yapıştıralım. yüz elli ver gidelim buradan. Arkama bakmam. Bakayoko mu yirmi parça mı? yirmi parça alacağım ya. Bakayoko çok da bir işe yaramaz. Hemen uzatmaları alalım. seksen Futiverse parçamız oldu. Baba karşı hata geldik. Efsanevi biriz. Hiç yıldızımız yok. Rakibin fırsatları düşük. Baba başlamış ya. Benim haberim yok başladığından. Adam hatta Ribery ile atmış. Mbappe ile de attı. Garrincha sağ ayaklısın. Garrincha yüz on üç kart da sanki bir tık ayaksız gibime geldi. Cross. Cross atar. Adam dördü attı. Adam beşi attı lan. Almada dördü bulduk. Hangi tribüne gönderdin? Güney B'den selamlar. beş altı. Helalsin altı altı. Van Dijk'ı ben avlarım. yedi attı adam. Biz de yediyi atalım şöyle. Lokum ya bunlar. Alvarez'in sert şutunu görmek isteyenler bir like atsın hele. Şunun tadını bilenler bir kalp atsın. Joao Mario Angut sağ beki. Öyle bir sağ bek yok. Garrincha attın onu, yazdın onu, ona dokuz. ona dokuz. ona on oldu. Rakibin kadro ne hocam? Hocam kadro fenasal. Charlton, Marlton, Alvarez baba başla diyoruz biz sana. Almada adam sağ ayaklı ama atar oradan. Due attı. Bir bir hocam Garrincha. Senin ayağın orası. Senin ayak. Yapıştırdık Garrincha'ya. Tekrar yaz oğlum onu. Helalsin. Cross dört at. Gariban tokatlama işi diyoruz ya. İşte tam bu gariban tokatlama. Alvarez. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir Barzagli geçme işi. Almada çok güzel kapattığı köşeden. Şu an gariban tokatlıyorum ya, o kadar keyifliyim anlatamam. Uzun süre sonra çok iyi geldi. Hatta fenasal geldi. Şöyle dokuzu da atalım. sekizden sonrasını sayamadım ya. Beşiktaşlı arkadaşlara selam olsun. Anladılar onlar. Almada şöyle bir tane on bir olsun. Garibim dümenden farkı kapatmaya çalışıyor da o fark kapanmaz yani. on ikiye yedi. Sanırım bir maç kazansak puanla yıldız alacağız, bitecek. Hayda, Real forması mı? Yine genimiz yüksek. Hastayız hocam, hasta. İlk on birde bu şekilde. Almada hızlı başla. Sağda sen boşa düşür Alvarez'i. Bir serşut. Skriniar'ın solundan atma. Çok moralim bozulur. Biz ikiyi bulduk da hızlı bir şekilde yakalamamız lazım. Bak adam da Dembele ile atıyor. Almada üçü attı, güzel. Toni Kroos'um yaz onu. dört attık biz. dördü atmadan diyeceğim de.
Az kalsın beşi de atamıyorduk. Yani benim kriz falan yani. Çok çekişme hocam. Şimdi bir şey de diyemiyorum. Skriniar'ı pazara gönderdik. Garrincha adam altı yaptı. Biz de sekizi atarız böyle. Sporcu adam, spor spor. Dümenden sanki kopardık maçı ya. Alvarez'im onu atarsan alırız. Arap atı gibi sonlara doğru açıldık. V V V V V geldi mi? Daha geçen sezon olduk. Özlemişiz. F C şampiyonu. Altta bir ton ödül. Biri yüz yedi verecek. Biri yüz sekiz verecek. Bizi gönderecek. Gördünüz mü? Çok zor ya. yüz sekiz tuttu ama yüz yedi tutmadı. Şöyle Timber'ı bir basalım. Bekler önemli hocam. Hala yüz on dördü, sorun yok, sıkıntı yok diyoruz. Bugünün de böyle sonuna gelelim. Hızlı bir şekilde geldik. İlk on birimiz zaten bu şekilde. Burada dördünü verdik. Van Dijk, Cantona, iki tane Savic. üç yüz on sekiz milyon aldık. bir milyar iki yüz otuz beş milyonumuz oldu. Hazine evrenine geldik. yüz yedi yüz on üç var. Baba dümenden ver bir şeyler diyeceğim de walkout da olmadı. Perez. Dümenden takasa geldik. Baba yapıştırdık da bize güzel bir şey ver. Ödegaard. üç binimiz var. Bizim pakete geldik. Yüzümüzü kara çıkarma diyeceğim de sanki yüz dokuz falan. yüz dokuzluk geldi. Brezilya. Sağ bek. Roma yüz dokuz. Wesley. Bunları verelim. yetmiş parça buradan. üç yüz otuz parçamız oldu. Tek maça F C şampiyonu oluyoruz. Kalede Hacı Baba var. Onu gördüm şurada. Adamın kadrosu da dümenden bu şekilde. Sağ kanadı ilk kez görüyorum. Başladık baba. Alvarez, Garrincha, Ribery, Timber tutuyor. Öyle bir şey düşünün. Almada. Almada bir çalım. Kluivert'ten Alvarez, Garrincha. Hacı Baba da. Şöyle dümenden hadi be. Kontra yedik baba, kontra. Pirlo tut Vitinha'yı. Vitinha son ayak. Gravenberch kaleciye dönüş. Larsson'dan bir pres var. Dümenden bir pres. Alvarez'den Garrincha'ya gitmedi top. Alvarez, Kluivert. Baba topu tutmamız lazım biraz. Çek köşeye. Tık geri gel. Kluivert. Alvarez. İşte bu be. Alvarez. Bastoni'nin baskıları sonuç buldu hoca. Kontrayı yedik. Offside. Ofisite. Offside hocam. Alvaro Carreras, maç bitti hoca. Yapma be, bir puan. Orta saha hocam. Bu nasıl bir kadro ya? Güzel de değil de. Kluivert, hemen hızlı başladık ya. Seviyoruz hızlı başlamayı. Yavaş Timber'ım, bırakma o topu. Kluivert, Garrincha. Çok agresif. Çok agresife ne yaparlar biliyor musun? Böyle bir gol atarlar. Garrincha. Şimdi dümen atak. Topla oynama yüzdesi hesabı. Garrincha, Kluivert. Siper et kendini. Iniesta. Kontra yiyoruz hocam. Alvarez. Iniesta'ya bir pres. Shevchenko. Alvarez'i gönderdik. Alvarez'im o ayağının altındaki topu artık al. Iniesta topu ağlarda. Kazasız belasız atlattık. Ama ben o F C şampiyonu olurum. Ha bu yazıyı ben bir daha görürüm. Bak gördünüz mü baba, bu kalite asla tesadüf değildir. Bir de hiçbir şey çıkmadı. Kim Min-jae, Spinazzola, bari tam tersi olsaydı diyeceğim de. Gravenberch'e bir iki yüz seksen basalım. Efsanesin sen. Şöyle stoper. Ribery al, Ribery dene. Satın aldık hocam. yüz on beş Ribery. Emrediyorum, gönderin buraya. Dikkatinizi çekerim. Ayaklar beşe beş. Beceri hareketi de beş. Ribery sekiz yüz on milyonu aldık. Bizi yüz on beş yapar mısın? Yaptın ya. Ya sen bir tanesin. Şansımı Garrincha'dan yana kullanacağım. Sonuçta yüz on üç bir topçu. Kolay kolay eskitemeyiz bunu. Geleneksel kanat oyuncusu. Dümenden bastık onu da. yüz on altı yapar mı? Abartma diyoruz o kadara da. Videonun sonuna geldik. Bir ay boyunca bu hesapta oynadım ve aşama aşama günlerden günlere bütün hesabın gelişimini gördünüz. Baştan sona yüz on beş gen olduk. Daha Fazla ana hesap videosu için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz gelsin veya gelmesin gibisinden. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.